Koç Yiğit. Benden çok alkış aldı. Yövmiyeyi keseceğiz artık, yapacak bir şey yok. Efendim ben öncelikle bu güzel festivali, bu güzel şöleni her yıl olduğu gibi bu yılda böyle güzel bir şekilde hazırlayan, düzenleyen Yönetim Kurulu Polatderesi Derneğimizin Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Yalçın Başkanıma ve yönetimine sizden kuvvetli bir alkış istiyorum ben. Yalçın abime diyeyim ve yönetimine. Bu güzel tesisatı kuran sevgili üstadıma da kuvvetli bir alkış alayım, Veysel abiye. Sevgili kardeşim Feyyaz bizi anons ederken çok güzel kelimelerle, çok güzel söylemlerle anons etti ama dediklerin hepsi birebir doğrudur. Ricky Martin'liğimiz belki kısmen o siz beni sevdiğiniz için diyorsunuz ama bizim bu yaylalarda, bizim bu köylerde dedelerimizin, babalarımızın atının nallarının izleri vardır efendim. Bizim burada akrabalarımız var, baba dostlarımız var, eşlerimiz var, hemşerilerimiz var. Ben bugün Zırman'da söylüyoruz bu türküleri. Bundan 7-8 sene önce Fransa'da söyledik aynı türküleri burayı yad ederek. Ama biz her yerde Polat Deresi'ni söylüyoruz. Her yerde Suşehri'ni söylüyoruz. Her yerde Sivas'ı söylüyoruz. Şimdi istekler var, oynayacağız gençler ama istekleri yapayım. Ben buraya geldim ya, ev sahibiyim. Sanatçı olarak gelen misafir abilerime, hanımefendilere de hoş geldiniz diyeyim ev sahibi olarak. Ben geldim, önce masaları gezdim böyle. Bir baba isteği vardı, bir uzun hava, onu yapayım. Bir iki türkü sonra dibine kadar oynayacağız. Yorulana kadar oynayacağız.